Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Yepyeni video ile birlikteyiz. Ben Semata. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Videolara ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok video gelir. Ben 125. seviye oldum arkadaşlar. Ve bana özel 125. seviyeye özel bir paket geldi dükkana. Pakette ise 150 elmas, 2000 altın ve 4 mega kutu var arkadaşlar. Zaten dükkanda mega kutu almaya kalkarsak 80 elmas bir mega kutu, 4 mega kutu 320 elmas yapıyor. Bu da zaten 180 TL'ye denk geliyor sadece mega kutular. Bir de 150 elmas bir dahaki sezon için Brawl Pass açılımı için kullanacağım bunu da. Yani bayağı avantajlı bir pakete denk geliyor ve ben de bunu almaya karar verdim. Şimdi haydi hep beraber alalım. Ve geçen videoda Crow çıktı arkadaşlar. Ve bu videoda da Mortis ya da Sprout çıkacağını düşünüyorum. Haydi paketimizi alalım. Evet, paketimiz geldi. 150 elmasımızı aldık. 2000 altınımızı aldık. Bu paket sadece bir kerelik arkadaşlar. 125. seviyede geliyor sadece. Ve ilk büyük kutumuzu açıyoruz.
Mega.
5 yazdı Ataberk.
Annem mega.
İkinci mega kutumuzu açıyoruz. 5 yazdı. Çok ümitliydi. Mr. P'yi de aldık. Lou'nun güç puanını aldık. Bea'nin güç puanını aldık. Byron'u aldık ve bu sefer ben açacağım. Ataberk'i açtırmıyorum. 3 4 5 6 ve geliyor. Hazır mısın Ataberk? Gelecek. 6 yazdı. Aksesuar mı karakter mi? Aksesuar mı karakter mi? Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Ve. Ya ben demiştim.
Oh yes! Ya!
<clears throat> Ben demiştim Mortis gelecek demiştim. Yeni bir karakter. Çünkü kutudaki oranlarıma bakmıştım. Çok yüksekti. Ya süper. Şimdi de bir Sprout çıkar mı Ataberk? Hadi bakalım.
Çıkar.
Son mega kutumuzdu değil mi bu?
1 2.
5 yazdı.
Aa.
Olsun, karakterimiz geldi. Yeni karakter.
Krova.
Crow'a da güç puanı geldi.
Mortis.
Mortis'imize de güç puanı geldi. Ve Piper'a güç puanı geldi. Ya çok süper. İkinci karakterim gelmiş oldu. 2 günde iki karakter. Dün bir karakter, bugün hemen bir Mortis'le o zaman maçımız yok mu? Tek hesaplaşma. Mortis'le bir maçımız yok mu?
Benim ikinci hesabımda Mortis var aslında ama o hesapla pek oynamıyorum. Bu hesabı çok istiyordum ve geldi. Gerçekten nasıl sevindim anlatamam. Ve bence ne zamandır çıkmadı çıkmadı, hep videolarda da söylüyorum. Beni takip edenler bilir. Uzun süredir bana karakter vermiyordu. Üst üste iki karakter geldi şu an.
2. 2 günde 2. 3'te 3.
Bir efsanevi
Bir tane de gizemli.
ve Mortis de gizemli karakterimiz. Stu var burada. Neyse saklanalım, belki gelir yanımıza. Evet be, Stu'yu aldık. Ay bu da beni öldürdü. Neyse tamam, bunda da 5. olduk. Problem değil. Ama Mortis çok iyi ya. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, Ataberk'le birlikte çift hesaplaşmaya girdik ve Mortis'i deneyeceğim ben. Ataberk de Colette'i seçti. Benim Mortis'imin seviyesi şu an düşük olduğu için biraz zorlanıyorum. Ama en yakın zamanda yükselteceğim. Byron var orada. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Arkadaşımın doğmasına az kaldı. Eyvah. Byron beni yakaladı. Sen al bari, ultimi öleceğim. Yüklerimi sen al. Ha. Yabancıya gitmesin. <laughs> 8, 7, bakalım Colette'den. Hadi be. 3, 2, 1. Ya son saniyede ya. Neyse ben Mortis'i biraz daha güçlendireyim. Mortis zaten çift şeyde elmas kapmacada çok iyi bence. Ben Mortis'imi güçlendireyim. Elmas kapmacada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.